İki kişinin arasında kalmak diye bir tabir vardır ya. Tam böyle birini yakalamışken arkasından yakaladığınız kişinin arkadaşı gelir. İşte o model oldu bu kardeşimize de. Kendisini öldürdük ama arkasından abisi geldi. Ne var ne yok ekip. Nasıl gidiyor? Size favori oyunlarımdan bir tanesini daha göstermek istiyorum. Uncharted 3. Multiplayer gene her zaman olduğu gibi multiplayer delisiyiz. Team Deathmatch oynuyorum ve bu oyunda gene gördüğünüz gibi görseller, oynayış tarzı ve yazılımcı ekibin, yani Naughty Dog'un verdiği emeği görmemek, takdir etmemek mümkün değil. Görseller inanılmaz güzel. Haritalar inanılmaz güzel. Müzikler inanılmaz güzel. Kısaca sanat adına, günümüz teknolojisinin kullanılabilirliği adına arayacağınız her şey bu oyunda var. Uncharted serisini eğer oynamadıysanız daha önce mutlaka Uncharted 1, 2, 3 bunları bir şekilde şu anda fiyatları ucuzladı. Hatta Uncharted 3'ün sanıyorum multiplayer'ını belli bir level'a kadar, belli bir seviyeye kadar bedava oynayabiliyorsunuz. Yükleyin, deneyin. Bu oyunlar bir Playstation 3 sahibi tarafından kesinlikle kaçırılmaması gereken oyunlar. Kontroller birazcık farklı ama alıştığınız zaman belli bir alışma süresi var ama tabii alıştıktan sonra, yani denemeleri, pratikleri yaptıktan sonra çok rahat oynayabiliyorsunuz. Oyun çok akıcı, çok hızlı. Online sunucu kalitesi çok iyi. Dolayısıyla oyundan düşme oranınız çok az. Oyunun kesintiye uğrama oranı çok az. Bunlar tabii artı değerler. Sony'nin ne kadar multiplayer oyunculara önem verdiğini, destek verdiğini gösteren önemli işaretler. Ayrıca bu oyunun şöyle bir özelliği daha var. Bu çok önemli ekip. Bu oyun komple Türkçe. Komple Türkçeden kastımsa şu, sadece altyazı anlamında değil, oyunun seslendirmeleri de Türkçe. Yani oyunu oynuyorsunuz, Türkçe ayarlarını yaptığınız zaman oyun içerisindeki konuşmalar, gerek oyun içerisinde olsun, gerekse oyun aralarında gösterilen videolar olsun, hepsi Türkçe. Bu bence gene Sony'nin ne kadar Türkiye'deki oyunculara, Türk oyunculara değer verdiğini, önem verdiğini gösteren bir etken. Killzone 3 de aynı şekilde bu arada. Killzone 3'ü de aldığınız zaman oyun içerisindeki konuşmalar ve yazıların hepsini Türkçe olarak kullanabiliyorsunuz. Bu bence bir stüdyonun ya da bir firmanın Türkiye'deki oyunculara, Türkiye'deki oyuncu kitlesine ne kadar önem verdiğini gösteren önemli bir özellik. Dolayısıyla buradan tebrik ediyorum hem Naughty Dog'u hem Sony Türkiye'yi böyle bir şeyi bize sundukları için, böyle bir imkanı bize sundukları için.
Dolayısıyla tekrar Uncharted 3'e geri dönecek olursak bu serinin 3. oyunu ve benim nadir bitirdiğim, single olarak bitirdiğim, single player olarak bitirdiğim nadir oyunlardan tekrar. Oyunun şöyle bir güzelliği daha var. Çok fazla anlatmayacağım. Eğer oynamadıysanız keyfinizi bozmak istemiyorum. Ama oyunun şöyle bir özelliği var. Oyun başladığı zaman, ilk bölüm oynadığınız zaman oyun İstanbul'da başlıyor. İstanbul'da belli noktalara gidip belli görevleri bitirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla burada gene dikkat edeceksiniz. Oynarken göreceksiniz. Gerçekten çok ince noktalara değinmişler. Güzel güzel aksiyonlar yapmışlar. Dolayısıyla Uncharted Naughty Dog tarafından çıkartılmış bence en iyi oyunlardan bir tanesi. En son Naughty Dog biliyorsunuz ekibi ikiye böldü. İki uygulama geliştirme ekibi var artık. Biri Uncharted 3 için çalışıyordu. Biri de Last of Us için çalışıyordu. Last of Us'ı da bu arada artık devamlı bahsediyorum. Videolarını koyuyorum. O da gerçekten bir şaheser bence. Fakat Last of Us'ta maalesef Türkçe desteğini sadece altyazı olarak alabildik. Seslendirmelerde ve oyun içi görüntülerdeki konuşmalarda gene Türkçe özelliği yok. Dolayısıyla o biraz tabii biraz üzücü oldu bizim için. Ama gene de oyun harika. Oyunun dinamikleri harika. Last of Us'la Uncharted'ı biraz karşılaştırmak gerekirse Last of Us çok çok daha ağır oynanan, daha çok takım oyununa endekslenmiş bir oyun tarzı. Uncharted ise gördüğünüz gibi çok seri, çok dinamik, çok hızlı hareket edebileceğiniz, kendi başınıza da bir nebze olsun oynayabileceğiniz bir oyun. Buradaki aksiyon ağırlığı Last of Us'a göre çok çok daha fazla. Last of Us daha biliyorsunuz ağır ilerleyen, stratejiye dayalı bir oyun. Bu da strateji tabii yapabiliyorsunuz ama onun sahip olduğu stratejik ögeler Uncharted'a göre çok çok daha fazla. Dolayısıyla bu iki Naughty Dog oyunu multiplayer videolarında, yani çoklu oyuncu videolarında kanala yüklüyorum zaten. Sizlerden çok iyi destek geliyor bana. Çok teşekkür ediyorum. Hep olumlu destekler. Bazı özel mesajlar alıyorum beraber oynamak için. Bu da çok çok teşekkür ediyorum. Ekleyebildiğim kadar kişileri eklemeye çalışıyorum ama listem de maalesef yavaş yavaş doluyor. Ve herkesi tanımadığım için de benim için herkesi tanıyabilmek ya da herkesle oyun oynayabilmek çok mümkün olmuyor. Dolayısıyla bu konuda sizden birazcık anlayış bekliyorum. Her bir kişiyle beraber oynamam, her zaman aynı şekilde oynamam mümkün değil. Ama olabildiğince vakit ayırlayabildiğim zaman oynamayı tabii ki tercih ediyorum. Bu arada tabii bu kadar çok yüksek oranda destek ve ilgi olunca şu anda yaklaşık kanalda da ciddi oranda bir artış var. Üye sayısı hemen hemen her gün 2-3 yeni üye geliyor. Bu tabii enteresan. Bu kadar çok yoğun ilgi beklemiyordum açık konuşmak gerekirse. Bu demek tabii ki beni daha çok motive ediyor ve bunun için bir tane Facebook sayfası açtım. Bu Facebook sayfasından daha daha fazla kitleye ulaşabileceğimizi tahmin ediyorum. Çünkü buradaki hedef, daha önce de bahsetmiştim arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu kanaldaki hedef çoklu oyuncu, yani multiplayer oyuncu tarzındaki oyunları Türk oyuncularıyla, Türkçe konuşan oyuncularla paylaşmak ve burada tabii ki bilgi alışverişi, fikir alışverişi yapmak ve multiplayer zevkini, multiplayer tadını birazcık daha arttırmak Türkiye'de. Bilinirliğini arttırmak, oynanabilirliğini arttırmak. Oynayan çok oyuncu var ama benim gördüğüm kadarıyla özellikle Playstation formatı için konuşuyorum. PC formatını burada biraz dışarı tutuyorum. Playstation formatını oynayan arkadaşlar genelde daha çok Call of Duty ailesi üzerine yoğunlaşmış oluyor. Ama inanın Call of Duty'nin dışında da çok güzel, çok keyif alınabilecek oyunlar var. Sadece birazcık öğrenmek, birazcık zaman ayırmak gerekiyor. Bizim hedeflerimizden bir tanesi bu oyunları oynarken edindiğimiz bilgileri, tecrübeleri sizlerle paylaşmak. Bunu hem anlatarak yapmak ve aynı zamanda tabii ki oynadığımız multiplayer oyunlarında canlı olarak bunları kaydedip YouTube'a yüklemek ve burada da gene size bir örnek teşkil etmesi. Çünkü açık söylemek gerekirse şu soruyu çok alıyorum. Bu kadar iyi nasıl oynuyorsun? Oynadığın zaman bu kadar başarılı nasıl oluyorsun? Bunun tabii ki en önemli nedenlerinden bir tanesi çok tekrar, çok oyun oynadığımı söyleyebilirim. Bu işe çok zaman ayırıyorum. İkincisi de internet üzerinde diğer oyuncuları, yerli yabancı diğer oyuncuları takip ediyorum. Ve bu oyuncuların oynayış taktiklerini, stratejilerini öğrenmeye çalışıyorum. Bazı arkadaşlar şey diyor, işte hani bu sadece bir oyun, niye bu kadar zaman ayırıyorsun? Benim için öyle ama bundan daha önce de bahsetmiştim. Hani oynarken de insan birazcık başarılı olmak istiyor. Gerçekten iyi şeyler yapmak istiyor. Bunu yapmanın da yolu, hani tamam oyun oynuyoruz ne olacak ya deyip geçmekten ziyade en azından oyunun belli başlı önemli noktalarını öğrenmek. Ve bunları öğrendikten sonra oyun içerisinde bunları uygulamak hem oyundan daha çok keyif almanızı sağlıyor hem de başarılı bir oyuncu oluyorsunuz. Dolayısıyla bu kanalın açılış sebeplerinden bir tanesi de bu. Bizim öğrendiğimiz şeyleri, tekrar söylüyorum, Türkçe konuşan kitleyle paylaşabilmek ve onların desteğiyle Türkiye'deki oyunculara daha net bir şekilde ulaşabilmek multiplayer anlamında. Dolayısıyla bu açtığımız Facebook sayfasında nedenlerinden bir tanesi bu. Buradan sizden ricam, birçoğunuz zaten şu anda likelamış vaziyette. Ama bu sayfayı likelarsanız en azından sizin sahip olduğunuz çevredeki arkadaşlarınız belki multiplayer oyunlarla ilgileniyorsa onları da kanala doğru çekmeye başlayabiliriz ve kitleyi daha da büyütebiliriz, ekibi daha da büyütebiliriz. Sonuçta burada oluşturduğumuz ekip gerçekten çok kaliteli oyunculardan oluşuyor. Çoğunuzla konuşuyorum. Hepiniz çok saygılı, çok seviyeli konuşuyorsunuz. Bu çok önemli. Kanal içerisinde ya da Facebook sayfasında herhangi bir küfür ya da hakaret içeren şeyler olmaması benim için çok önemli. Biz burada eğlenmeyi amaçlıyoruz ve eğlenirken de aynı zamanda keyif almayı hedefliyoruz. Dolayısıyla oluşturmaya çalıştığım kitle gerçekten birbirine saygılı, birbirine seviyeli davranan ama aynı zamanda tabii ki multiplayer oyununun gerektirdiği rekabetçi oyuncu tarzında korumaya çalışıyoruz. Bu sonuçta bir oyun. Belli bir takım kurallar var. Bu kurallar içerisinde galip gelmeye çalışıyorsunuz. Dolayısıyla rekabet tabii ki olmak zorunda ama bu rekabeti saygılı, seviyeli ve düzgün bir şekilde yapmak bizim elimizde. Dolayısıyla kanalın amaçlarından bir tanesi de bu kitleyi oluşturabilmek, bu kitleye bir platform sunabilmek. Dolayısıyla Facebook'taki sayfamızın bize bu anlamda çok faydalı olacağını düşünüyorum. Multiplayer anlamında, multiplayer oyuncuları anlamında. Sizden tek ricam var. Lütfen bu alanı, bu sayfanın adresini videonun sonuna ve aynı zamanda videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bu sayfayı beğenip daha sonra bu sayfa içerisindeki bir videoyu, örneğin son koyduğum Last of Us videosu olabilir, multiplayer olarak oynanan. Bunu kendi zaman tünelinizde paylaşırsanız sizin arkadaşların da videoyu görme imkanını sağlamış oluyoruz. Yanlış anlaşılmak istemiyorum. Bu tamamen bir rica. Yapmak zorunda değilsiniz ama merak ettiğim, hani eğer böyle bir Facebook tarafından daha yayılma durumu olursa bu ne kadar çok kişiye ulaşabileceğimizin iyi bir göstergesi olacak bizim için. Ben de sadece kendi içimde denemek istediğim bir şey. Dolayısıyla tamamen size kalmış bir karar. Tekrar yineliyorum. Bütün yorumlar için, bütün destekler için çok teşekkür ediyorum. Ekip gerçekten çok pozitif ve çok motive edici yorumlar hepsi. Böyle bir izleyici kitlesi ve oyuncu kitlesiyle karşılaşmış olmak beni çok mutlu ediyor. Her zaman olduğu gibi iyi ve keyifli oyunlar. Görüşmek üzere.